Bir deli fırtına kopuyor beynimde. Ey gene çılgın arzularım. BarışG ama bir saat boyunca korkuyor ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Ne bu? Ne bu ne? Niye böyle bir video atmış bu çocuk? Emir ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum sen gerizekalı mısın yazmış Barış abi. <laughs> Aa. İnanılmaz anasını satayım. Yemin ediyorum inanamıyorum şu an. Ne, neler görüyorum. Bu gözler bunu da mı görecekti? Aynen. Mezarcı abi, mezarcı abi videosu gibi ama ne bileyim Barış abi sürekli yapması biraz <laughs> ilginç görünüyor açıkçası. Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezarcı abi bana Royal Pass al abi. Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezarcı. R T Melek, o ne ya? Oo, severiz abi. Güzel, gayet iyi. <laughs> Oğlum çok yakışıklı görünüyor lan. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi olmamış mı? Abi on numara montaj bu arada.
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi. Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görsem güneş utanıp verdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Alex'in bu çalışmalık safani.
Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Çok iyi. Müge çok teşekkür ederim çok sağ ol.
Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim Halim. Dayanmak çok zor buna. Beni de al yanına. Oh, oh.
Ya her zaman merak etmişimdir ha. Bunu nasıl yap yani bunu yapan kişi yani Edit Reyiz değil mi? Evet, Edit Reyiz. Abi kaç saatte yapıyor acaba ya? Düşünsenize kelime kelime izliyor böyle konuşmaları, ne bileyim bir şeyleri.
Beni de al yanına.
Çok iyi bu arada bak valla.
Oh, oh. Gidelim bu dünyadan. Oh, oh. Beni de al yanına. Oh, oh.
Düşünsenize abi oturuyorsunuz, izliyorsunuz bu kelimeleri görmek için.
Geçici çok çektim dertlerin düzenim kalmadı, razıyım her şeye. Ya beni al ya da öldür. Beni döv, beni boğ, beni soy, benim ol, beni oldun baksana.
<laughs> Çok iyi.
Rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım ah yalanlarına. Bir yerde yollar, sonunda yollar, hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
Sonra çok güzelsin ya.
Güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, yüzündeki halkalar hep senin yüzünden.
Sizi sağır etmiş olabilirim şu an bak, yine mikrofonun tam önümde olduğunu unuttum.
Çok ki ihtimali ne olur o zaman bu benim halim.
Silivri soğuktur. Bence Tayyip Erdoğan bu arada bunu izlese kızmaz bence bu arada, biliyor musun? Yani görse bence kızmaz çünkü güzel anasını satayım yani. Vallahi güzel lan.
Dayanmak çok zor buna, beni de al yanına. Oh, oh. Beni de al yanına. Oh, oh. Gidelim bu dünyadan. Oh, oh.
Çok güzel. Gayet iyi abi. Şimdi video kaydımızı açıyorum ve